Sessizlikte var olan gücü hiç fark ettiniz mi? Yaralamak, zar atmak ya da manipüle etmek isteyenlerin değil, kendine saygı göstermeyi seçmiş olanların sessizliğinden bahsediyorum. Tam bu anda bu videoyu izlerken birileri sizin varlığınızın yokluğunu, varlığınızı hiç hissetmediği şekilde hissediyor. Bu gururunuz yüzünden ortadan kaybolduğunuz için değil. Çünkü kaos yerine huzuru seçtiniz ve dostum, bu her şeyi değiştiriyor. O anda belki şimdi bunu gösteremiyor. Belki her şeyin yolunda olduğunu taklidi yapıyor. Fakat zihni günün küçük anlarında sizi aramaya başlıyor. Ulaşmayan o bildirimde, gerçekleşmeyen o sohbette, bıraktığınız boşlukta. Bugün bir kadının kafasında neler döndüğünü size göstereceğim. Siz duruşunuz, kararlılığınız ve onurunuzla kaybolduğunuzda, düşündüğünüzden daha derinlere inen bir durumdur ve eğer siz de bunun içinden geçmiş ya da şu an yaşıyorsanız bu video doğrudan size hitap edecek. Buraya şehrinizin adını yorum olarak bırakın. Belki de size yakın bir yerde aynı hikayeyi yaşayan biri vardır. Ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü bu büyük bir destek sağlar ve yolculuğumuzda bizimle olduğunuzu gösterir. Hadi başlayalım. Numara 1, kaybolma eylemi. O şaşkın kafa karışıklığı içinde kalıyor. Sessizliğiniz beklemediği bir ara veriş gibi geliyor ona. Mesajlarını yeniden kontrol ediyor. Belki bir şey kaçırmış olabilir ama hiçbir şey yok. Sadece sessizlik ve bu sessizlik her geçen gün zihninde daha da yüksek sesle yankılanmaya başlıyor. İlk başta bunun geçici olduğunu düşünüyor. Belki sadece meşgulsünüzdür. Belki de sadece onun peşinden biraz koşmasını istiyorsunuzdur. Ama sonra saatler bir günü, bir günde iki günü oluşturuyor. Ve bir anda o sessizlik bir duvar gibi görünüyor. Senden beklemediği bir duvar. Artık her zaman cevap veren adama, umursayan adama benzemiyor. Onun bilmediği şey bir stoacı erkeğin cezalandırmak için geri adım atmadığıdır. O huzurunu korumak, değerleriyle yeniden hizalanmak için uzaklaşır. Duygusal kaosa kapılmaya izin vermez. Karmaşa içinde açıklık aramak için yalvarmaz. Gözlemler, düşünür ve sessizce ayrılır. Bu gurur yüzünden değil, öz saygısından dolayıdır. Ve sen bu sakin halde dururken o değişimi hissetmeye başlar. İkinci ya da üçüncü günden itibaren küçük şeyleri hatırlamaya başlar. Sesinin tonu sakin ve kesin bir şekilde her şeyi açıklayan anlatımın, son sohbetinizi yeniden gözden geçirir, soğukluğa dair herhangi bir işaret arar. Ama hiçbir bulamaz. Çünkü disiplinle hareket eden bir adam sessizliğini ilan etmek zorunda değildir. O sessizliğinin konuşmasına izin verir. Yaklaşık dördüncü ya da beşinci günde durum sadece mesajlaşmalardan ibaret olmaktan çıkar.
Onun rutininde senin yokluğunu fark eder. Eskiden gönderdiğin bir mem, günaydın mesajı, iyisin gibi şeyleri bekler, bunların hepsi gelmez. İşte o zaman merak huzursuzluğa dönüşür. Sadece senin tepki verip vermeyeceğini görmek için bir şeyler paylaşabilir. Belki biraz ima içeren, dolaylı bir test. Ama merkezini koruyan bir erkek buna kapılmaz. Stoacı bir adam dikkat çekmeye çalışmaz. Çünkü dikkat şeker gibi dağıtılacak bir şey değildir. O emekle kazanılır, erişimle sağlanmaz. Artık sessizlik onu sorgulatmaya başlar. Seni bomba gibi bırakmadığın için değil, zarafetle kaybolduğun için. Kaos, dram yok, sadece sakin bir mesafe. Ve bu durum bağırmaktan çok daha çok onu etkiler. Bir hafta geçer. O, acaba o sonsuza dek gitti mi diye düşünmeye başlar. Bunun olmasını beklememiştir. Senin pes edeceğini, mesaj atacağını, zayıflayacağını sanmıştı. Ama sen zayıflamadın. Ve işte o zaman anlaşılır. Bu erkek kendini tam hissetmek için bana ihtiyacı olmadığını gösterir. İşte bu ölçülülüğün, duygusal disiplinin gücüdür. O, sessizliğin kayıtsızlık demek olduğunu düşünürken senin gibi bir erkek için sessizlik özsaygı demektir. Ve tam da bu onun en çok özlediği şeydir. Numara 2. Senin yankıların artık her şeye dikkat ediyor. Hem yokluğuna hem de hatıralarında varlığın izlerine. Her şey sustuğunda sesin zihninde yankılanıyor. Nasıl sorduğunu, nasıl güldüğünü, ne çok yüksek değil ama ona güven veren bir tonda. Hayatına getirdiğin sakinliği, her şey ağır geldiğinde sadece ne yaptığı değil, nasıl yaptığıydı. Sabırlı, hazır, hiçbir zaman bir şey talep etmeyen ama her zaman huzur sunan bir güçtü sen. Onun yüzmesine izin veren durgun su gibi oldun. Ve şimdi onsuz ne kadar serinletici olduğunu fark ediyor. Bir stoacı dikkat peşinde koşmaz. Bir başkasının hayatındaki yer için yarışmaz. O, yalnızca huzur, disiplin ve duygusal kontrolü temsil eder. Cömertçe sunar ama varlığının artık değer görmediği yerde ne zaman ayrılacağını bilir. İlk başta onun sessizliğine fazla önem vermez. Senin eninde sonunda döneceğini, başka bir mesaj göndereceğini varsayar. Ancak günler geçtikçe sessizliğin daha da ağırlaşır. Kötü niyetle değil, yokluğunun ağırlığını hissettirecek şekilde. Artık düşündükçe gelen mesaj kutusunun, hikayelere yapılan tepkilerin, fark edilme çabalarının senin tarafından olmayışını derinden hisseder. Ve tam da bu yüzden telefon ekranını kaydırdığında Gece uykusuz kaldığında zihninde tekrar tekrar senin kelimelerin, ısrarla kalan huzurun belirir. Her etkileşimi doğal olarak doldurulan alanla kıyaslar. Hiçbir şey buna denk gelemez. Bir erkeğin dikkat çekmek için yalvarması kadar güçlü ne olabilir? Yalvarmak zorunda olmayan bir adam, onun zihninde bedava yer edinmiş olması. Sen onun düşüncelerinin merkezindeki nesne haline gelmişsin. Çünkü o gürültülü ya da talepkar olmadığı için değil, sağlam, nadir ve kasıtlı olduğu için. Sadece barıştan konuşan değil, barışı yaşayan o erkek. İşte stoacı farkı budur. Kinle kaybolmadın, öz saygın için uzaklaştın. Ve şimdi o, eskiden kendisini rahatlatan sessizlikte otururken, bunun sadece sessizlik olmadığını, sen olduğunu fark ediyor. Ve sen gittiğinde onu her zamankinden daha güçlü duyuyor. Bunu düşünürken sizi bu kavrama daha derinlemesine dalmaya davet ediyorum. Bu bakış açısı sizde yankılandı mı? Kendi deneyimlerinizde yokluğun ağırlığını hissediyor musunuz? Eğer öyleyse bu videoyu beğenmek için bir an durun ve yorumlara düşüncelerinizi yazın. Ya da sadece sessiz konuşma yüksek sesle konuşur yazarak siz de bu konuda düşündüğünüzü belirtin. Hadi varlık, yokluk ve stoacı yolculuğun gücü üzerinde daha da derinlemesine düşünelim. Numara 3. Şüphe yerleşiyor o, yokluğun sessizliğinde kendine sorular sormaya başlar. Bir şey mi yaptım, onu mu uzaklaştırdım? O, kolayca kullandığı o güven maskesi, ulaşılmaz olmasını sağlayan o maske çatlamaya başlar. Yakınında kimse olmadığı zaman o cephe öyle kolay ayakta kalmaz. Eski mesajlarını gözden geçirir, son konuşmanın tonunu tekrar dinler, senin ona nasıl göründüğünü yeniden okur. Kapanış aramaz. Enerjinin ne zaman değiştiğinin anını bulmaya çalışır. Fakat gerçek şu ki sen değişmedin, soğumadın, oyun oynamadın. Sadece varlığının artık değer görmediği yere gelmemeyi seçtin. Kolların açık bir şekilde karşılanmayan bir şeye artık sunulmamak üzere sessizce karar verdin. Ve şimdi bıraktığın o sakin boşlukta rahatsız edici bir şey filizlenmeye başlar. Farkındalık. Onu incitmek için kaybolmadın. Kendi huzurunu korumak için uzaklaştın. Patlamadın, suçlamadın ya da açıklama talep etmedin. Anlayışı zorlamadın. Sadece soğukkanlılık, zarafet ve niyetle geri çekildin. Bir tiyatro oyunu değil, bir barış seçimi yaptın. Ve şimdi zaman daima yaptığı gibi gerçeği yavaşça, gürültüsüzce ortaya çıkarıyor. Çünkü onun senin sessizliğinle yüzleşmesine izin vermek zalimce değildir. Bu olgunluktur, öz saygıdır, büyümedir. Sadece senin değil, onun da eğer izin verirse.
Duygusal disiplini gelişmiş bir erkek uzaklaştığında asla cezalandırmak için değil, iç huzurunu korumak için ayrılır. Sessizliği bir silah değildir. O bir sınırdır ve ironik bir şekilde eskiden onun soğukluğunu gördüğü şey şimdi onun çabalarını görmezden geldiği, tutarlılığına değer vermediği tüm anları yansıtıyor. Stoacı bir erkek onay almak için tartışmaya girmez. Fark edilmek için peşinden koşmaz. Sessizliğinin, sözlerinin söyleyemeyeceği şeyleri anlatmasına izin verir. İnsanlar her an erişilebilen şeylerin değerini nadiren anlar. Bazen öğreten, ara vermek, ani gelen sessizliktir eskiden sıcak olan yerlerde. Ve şimdi o öğreniyor. Bu, konuştuğun için değil, yalvarmadığın için değil, değerini kanıtlamayı bıraktığın için. İşte bu, kendini net ifade etmekle, kendini seçmekle ilgili ayrılık gücüdür. Eskiden aradığı şey sen değildin ama şimdi o, cevabı vermek senin sorumluluğunda değil, onun keşfindedir. Numara 4, dikkat başka yöne kayıyor. Artık daha fazla paylaşım yapmaya başlıyor. Burada yeni bir selfie, orada esrarengiz bir alıntı. Arkadaşlarına telaşla mesaj atıyor, hafta sonlarını planlıyor, sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi meşgul kalıyor. Yüzeyde senin hayatından çıkıp yoluna devam ettiği izlenimi oluşuyor. Ama dürüst olalım. Düşünceleri senin etrafında dönmeye devam ediyor. Sen tereddüt etmeden arkasında duran erkeğin, telefonunu mesajlarla doldurmadığın, başka bir şans için yalvarmadığın, hep yanında olan, sakin, tutarlı, şimdi ise tamamen sessiz olan erkek. Dram, açıklama ya da hiçbir şey kanıtlamaya ihtiyaç duymayan o adam. Ve bu sessizlik senin söyleyebileceğinden daha yüksek sesle haykırıyor. Takvimi dolu ama içten içe sadece senin yerini doldurmaya çalışıyor. Eskiden gönderdiğin hikayeyi kimlerin gördüğünü kontrol ediyor. İzledin mi? Beğendin mi? Bir şey gönderdin mi? Hiçbir şey. Sen kontrol etmiyorsun, tepki vermiyorsun. Kedi fare oyununa girmiyorsun çünkü sosyal medya güncellemelerine göre yaşamıyorsun. Sen daha büyük bir amaç için yaşıyorsun. İşte stoacı olmanın özü budur. Odaklanmış, kararlı, huzuru görmek için üreyen bir adam görülmek zorunda değildir. O, içindeki amacı besler. Kaosu aramaz çünkü zaten içinde inşa ettiği huzuru var. Onu görmezden gelmek kazanmak için değildir. Sadece artık oynuyor sayılmazsın ve o bunun bir numara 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 numaradan farklı olduğunu fark etmeye başlar. Bu bir numara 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 5. Geçmiş tuzak oluyor.
Ona gönderdiğin o şarkıyı hatırlıyor musun? Sadece ikinizin anladığı o samimi konuşma şekli mi? Yoksa adını telaffuz ediş şeklin, onun kendini görüldüğünü ve değerli hissetmesini sağlayan o tını mı? Artık bu anılar onu sardıkça farklı bir ağırlık getiriyor. Eskiden sevinç kaynağı olan şey şimdi hafif bir hüzün dokunuşu veriyor. Artık diğer taraftan cevap yok, iç açıcı bir ses, değerli anıları yeniden yaşatacak sen yoksun. Geçmişin neredeyse sonsuz bir tekrarı içinde sıkışmışken senin yolun başka bir yöne sapmış durumda. Stoacı bir erkek değerli olduklarını bilse de tutunmanın, biten şeyin peşinden gitmenin kendi büyümesine ihanet etmek olduğunu anlar. Yaşadığınıza takılı kalmaz. Onun yerine dersleri alır. Paylaşılan deneyimlerin kıymetini bilip onları geçmişe kapılmadan hayatında yer verir. İşte büyük fark budur. Şimdi o anıları yeniden yaşamaya çalışan kadının her şeyin ne zaman değiştiğini, huzurlu sessizliğin nasıl bir yokluk uçurumuna dönüştüğünü anlamaya çalıştığını görüyoruz. Bugün sessizlik çok şey söylüyor. Eskiden görmezden geldiği tüm nüanslar, küçük jestler, sürekli olan ilgi belirtileri artık yokluğunda senin varlığının kıymeti artıyor. Numara 6, suları test etmek, belki seni geri çekmeye çalışır. Anlık bir mesaj gönderir, son gönderine hahayla tepki verir ya da tesadüfen dikkat çekici bir fotoğraf paylaşır. Toprağı test etmeye çalışır. Senin yem yemene, zayıflık belirtisi göstermene dair bir işaret arar. Eskiden olduğu gibi onun etrafında dönmeye devam edip etmediğini görmek ister. Ama sen bu oyuna gelmezsin çünkü bu manevraları aşmışsındır. Gelişim üzerine odaklanmışsın, duygusal küçük oyunlardan uzak. Kendi amacına bağlı bir adam küçük dikkat kırıntılarıyla sarsılmaz. İki gerçek bağlantı ile sadece duygusal yem arasındaki farkı çok iyi ayırt edersin. Hiçbir yere götürmeyen ufak jestlerin peşinden koşmazsın. Stoacı bir erkek, niyetsiz dikkat göstermenin sadece dikkatsizlikten başka bir şey olmadığını anlar. O sırada o bir hata beklerken sen soğukkanlılıkla cevap verirsin. Bu kinle ilgili değil, prensiplerine sadık kalmakla ilgilidir. Temelini disiplin üzerine kurmuş bir adam, enerjisini eski anılara harcamaz. Dikkatin, netlik ve içsel huzuru paylaşacak biriyle sağlam ilişkiler kurmaya yöneliktir. Kendini durdurup değerlendirmeyi, eyleme geçmeden önce düşünmeyi öğrendiğin o sağlamlık, onun beklemediği olgunluktur. Onu neden benim için peşine düşmüyor diye düşündürür. Çünkü bir erkek amacını bulduğunda sadece etrafa dolananların peşinden koşmayı bırakır. Düz bir hat üzerinde hep ileriye doğru yürür.
Ve o sakin kararlılıktan gelen bu güçle sessizliğin sözlerden daha etkili bir mesaj haline gelir. O çok şey anlatır. Her kelimeden daha net bir mesaj bırakır. Numara 7. Gurur ve panik. Onun gururu mesafeyi korumasını, duruşunu koruyarak hiçbir şeyin onu etkilemediği izlenimini vermesini söyler. O geri döner, hep geri döndü diye düşünerek kendini rahatlatır. Ancak bu sefer bir şeyler farklıdır. Sessizlik değişmiştir. Zamanla söylediklerinden değil, söylemediklerinden dolayı onu rahatsız etmeye başlar. Sen yalvarmadın, açıklama yapmadın, suçlu olmadığı şeyleri düzeltmeye çalışmadın. Sadece zarafetle ortadan kayboldun. Ancak onurun yerinde kaldı. İşte bu stoacı bir erkeğin işaretidir. Yokluğun önceden gerçekten var olduğun zamanın aksine belirgindir. Sen bedenen ve ruhen oradaydın. Odaklanmış, merkezlenmiş, kasıtlıydın. Dinler, destek verirdin. Fırtınanın ortasında sakinlik getirirdin. Oradaydın ve önem verirdin diğerlerinin kargaşa yarattığı zaman. Şimdi sahneden çekildiğinde bu bir oyun gibi gelmiyor. Gerçek, anlamlı, taktik değil. Onun için gerçek bir değişim, beklenmedik bir netlik anıdır. Artık o, bu yeni ağırlıkla başa çıkmak zorundadır. Sanki etkilenmiyormuş gibi davranır. Fakat sessizlik, onun kabul etmekte zorlandığı kadar yüksek sesle haykırır. Çünkü sen ince bir şekilde kaybolmadın. Sen fırsatlar sundun, sabırlı oldun, hataları düzeltme şansı tanıdın. Ama varlığını geri çektiğinde, kendi huzurunun değerini kanıtlamaktan daha önemli hale geldiğinde o zaman etkisini hissettiriyorsun. Yokluk, derin bir sessizlik, daha önce pozitif enerjinle dolu olan alanı dolduran şeydi. Gerçek şu ki, onu etkileyen sadece sessizlik değil, onun anlamıdır. Kendini bilen ve varlığının farkında olan bir adam, değeri tanınmadığında gitmeyi bilir. Zaman geldiğinde unutulmaz bir boşluk bırakır. Beklemediği ama derinden hissedilen. İşte sessizliğin asıl öğretisidir. Boşluk değil, o boşluğun temsil ettiği saygı ve öz saygıdır. Senin bıraktığın alanda güçlü bir yankı yapar. Numara 8, boşluk gerçekleşiyor. Artık durum yalnızca mesajlaşmalarla sınırlı değil. Bu, bundan çok daha derindir. Onun ihtiyaç duyduğunu bilmediği bir şeyin yokluğu, senin hayatına getirdiğin enerjinin yokluğu. Sessiz ama sağlam. Dünyası kaotik görünüyorken kucakladığın o sakinlik, ona dağılmasına izin verecek güven veren o sağlam varlık. Sen onun dayandığı güçtün, çoğu zaman farkında olmadan ta ki şimdiye kadar. Ve şimdi o enerji gitmiş durumda. Sadece telefonundan değil, hayatından da eksik. Çünkü varlığın yalnızca dijitalde değildi. Sadece bir günaydın mesajı ya da dakik bir telefon görüşmesi meselesi değildi.
O, onun kafası karıştığında netlik ile konuşuş biçiminde, belirsizlikler arasında amacını korumanın, fırtına sırasında serin kanlı kalmanın biçimindeydi. Ses tonun, zamanlaman, sessizliğin, sen gürültü değil düzen, baskı değil huzur getiriyordun. Onu incitmek için kaybolmadın, hiçbir şeyi kanıtlamak için susmadın. Sadece yalnız kalıp nefes almak, açıklanmayacak şeylerin içinde boğulmaktansa huzurunu korumak için geri çekildin. Onu terk etmedin. Kendinle yeniden hizalandın. Ve bu tür bir yokluk çarpıcı değildir, gösteriş yapmaz ama her şeyi değiştirir. Atmosferi değiştirir, cevaplanmamış sorular ve beklenmedik duygularla yüzleşmesini sağlar. Çünkü senin uzaklığın intikam aramak için değil, öz saygı, niyet, amaç dolu bir ayrılıktır. Stoacı bir erkek, onay beklemek için geri çekilmez. O, durup ne zaman harekete geçeceğini bilir, öfke değil bilgelik için. Bazen en büyük güç ruhunun görülmediği yerde kalmayı reddetmektir. O, gürültüyü dikkat dağıtacak şeylerle doldurulmaya çalışılanları değil, gerçeği oluşturmaz. Tam anlamıyla sarsılmaz, otantik bir varlıktı. Şimdi onsuz onun farkını anlamaya çalışıyor. Çünkü onun kaybolması sadece senin varlığın değildi, senin nasıl var olduğun, içtenliği ve sarsılmazlığıydı. Onu hatırlatacak hiçbir gürültü, dikkat ya da dikkat çekmekle doldurulamıyor. O, senin yokluğunun sessiz gücüyle derinlerde yankılanıyor. Numara 9. Merak özleme dönüşüyor, kendine sormaya başlar. Acaba beni düşünüyor mu, özlüyor mu? Bu şüpheler senden haber gelmedikçe her gün daha da güçlenip ısrarcı hale gelir. Telefonuna bakar, bir işaret, bir mesaj, bir beğeni, belki disiplinini bozacak küçük bir hata bile bekler. Onun hala zihninde bir yer kaplayıp kaplamadığını gösteren herhangi bir şey. Fakat ekran karanlık kalır, bildirimler sessizdir. Bu iletişim eksikliği senin umursamadığın anlamına gelmez. Aksine seni yoran bir döngüyü uzatmamayı seçmenin sonucudur. Sessizliğinde tartışmalı ve bitmeyen konuşmalar yerine huzuru arama kararı vardır. Netlik olmadan verilen dikkat, bağ kurmaktan ziyade kafa karışıklığına sebep olur. Stoacı biri olarak belirsizlik içinde yaşamanın yaşamamak olduğunu anlarsın. Tutumun duyarsızlık değil, niyetlerin konusunda nettir. Gerçek aşk, derinlere dokunan, sadece hisleri defalarca kanıtlamaya dayanmayan, gerçeği paylaşmaktan beslenen bir şeydir. Yani o boşlukla başa çıkmaya çalışırken sen içsel huzuru bulursun. Uzak kalma kararın onu incitmek için değil, kendi duygusal sağlığını korumak içindir. Odaklanmış, öz saygıya sahip bir adam sadece meraktan geri dönmez.
Geri dönüş sağlam temellere dayanmalıdır. Tutarlılık, iletişim ve netlik. Bu yüzden sessizliğin bu kadar ağır gelir. Boşluk değildir, anlam doludur. Ve en derinde ilk hayal kırıklığının ardında onun bunun farkında olduğunu bilirsin. Sen ne bekliyorsun ne de onun peşinden koşuyorsun. Sadece onurunu korur, huzurunu inşa edersin. İşte bu duruş onu diğerlerinden farklı kılar. Seni duygular tarafından anlık etkilenmeyen, derin öz bilinç ve saygı sahibi bir adam olarak tanımlar. Numara 10. Saygı uyanıyor, şimdi o anlıyor. Sessizlik, zayıflık değil, güç demektir. Fark edilmek için bağırmaya gerek olmayan o güç. Bu, onu reddetmek değil, düşünmek için verilen bir mola demektir. Sen onu cezalandırmak için değil, kendi huzurunu korumak için seçtin. Başlangıçta belki artık umursamadığını ya da ilginin sona erdiğini düşündü. Ancak bıraktığın boşlukla birlikte onun bakış açısı değişti, her şey daha netleşti. Sen ghosting yapmadın, korku veya güvensizlik yüzünden kaybolmadın. Bilincinde kendi değerinle tam olduğun bir adam olarak geri çekildin. Bir erkek ilgi yarışmasına girmez, fark edilmek için yalvarmaz. Onun gitmesi öfkeyle değil, netlikle hareket etmenin sonucudur. Ne sunduğunu tam olarak biliyorsun. Varlığın asla tesadüfi ortaya çıkmamıştır. Umutsuzluktan değil, kasıtlı olarak ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla uzaklaştığın zaman bu ağır basar ve şimdi o bunu gerçekten hissediyor. Artık kimin sorumluluktan kaçındığını, kimin değerinin farkında olmadığını ayırt etmeye başlıyor. Ondan hiçbir şey beklemediğini, sadece sessizliğin konuşmasına izin verdiğini görür. Ve sessizlikte sonunda yaşananın özünü kavrayan o gerçeklik ortaya çıkar. Durum sadece onu kaybetmek değildir. Sen kendi içindeki benliğini yeniden keşfediyorsun. Şimdi bu tezat karşısında onun gerçekten neyi kaybettiğini anlıyor. Korkuyla kaçan bir delikanlı değil, öz saygısından ödün vermeyen, disiplin ve bilgelik yolunu seçen bir adam. Numara 11, toplam soru işareti onun üzerinde. Artık sonraki adımı atma kararı tamamen ona kalmıştır. Ancak şurası kesin, o asla dramatik ilişkilerden, dengesiz duygusal dalgalanmalardan kaçınan, disiplin yerine dramatik ögelerle yok olan adamı unutmayacak. Sen etrafındaki gürültüye kapılmadın, başkalarının duygusal dalgalarına kapılmadın, telefonunu mesajlarla doldurmadın, dikkat çekmek için yalvarmadın, her zaman orada olan, Sakin, tutarlı ve artık tamamen sessiz olan o adamın yerini dolduramadın. Sen buradayken onu kimsenin aksine varlığınla hissettirdin. Ve bu onun için tam anlamıyla beklenmedik oldu. Çünkü çoğu insan sessizliğin ağırlığına dayanamaz. Ama sen dayanabildin, karanlıkta kaybolmadın, değiştiniz. Duyulmadığın yerlerde kendini haklı çıkarmayı bıraktın. Değerinin ötesinde sunmaktan vazgeçtin, karşılık bulmayan enerjilere takılmadın. Değerini kanıtlamaya çalışmayı bıraktın. Çünkü onun senin değerin hiçbir çabayla ölçülemeyecek kadar değerlidir. Ve bu sessizlik onu yıkmadı, aksine bir uyanış getirdi. Daha fazla düşünmesine, senin fırtınaya rağmen duruşunu koruyan adamın üzerine derinlemesine düşünmesine neden oldu. Sadece bir adamın giderken bıraktığı değil, aynı zamanda büyüyüp olgunlaştığının da izlerini taşıyan bir adamın izleri, sen uzakta kalırken o sessizliğin sesini hiç olmadığı kadar güçlü duyuyor. Sözlerimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sessizliğin kelimelerin ötesinde bir iletişim biçimi olduğunu, bir erkeğin öz saygısının, bilincinin ve huzurunun gücünü birlikte keşfettik. Bu duygusal yolculuk sadece senin uzaklaşmanla değil, aynı zamanda kişinin kendi içsel değerlerine, prensiplerine sadık kalmasının ve dengesiz ilişkilerden uzaklaşmasının önemini ortaya koyuyor. Eğer bu düşünceyi faydalı bulduysanız, videoyu beğenin ve en çok neyin etkilediğini yorumlarda paylaşın. Stoacılığın kişisel ve duygusal gelişiminizi nasıl yönlendirebileceğini daha derinlemesine keşfetmek için önerilen videolara da göz atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve unutmayın, bazen en güçlü mesaj söylenmeyen o mesajdır.